Kısa şehir turumuzdan sonra şimdi sizleri etkinliğin düzenleneceği alana getirdik. Şu anda Bakü Convention Center'dayız. Bakü Convention Center buranın bir konferans salonu olarak aslında ifade edebileceğimiz bir yer, bir alan. Gördüğünüz gibi mimari olarak çok fazla dikkat çeken detayı da var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Burada bölgenin en önemli teknoloji ve inovasyon etkinliklerinden bir tanesi düzenlenecek. Bu etkinliğin ismi Emerge Innovation Summit, yani Emerge İnovasyon Zirvesi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Bu etkinlik önemli bir etkinlik. Neden? Çünkü dünyanın dört bir yanından buraya farklı farklı konuşmacılar gelecek. Bu konuşmacılardan bir tanesi Apple'ın kurucu ortağı Steve Wozniak. Gerçekten teknoloji dünyası için çok önemli bir isim. Aynı zamanda örnek vermek gerekirse yine Shazam diye bir uygulama var. Shazam uygulaması da bilmediğiniz müziği dinletiyorsunuz akıllı telefon uygulamasından ve o müziğin ne olduğunu size söylüyor. Yine Shazam'ın da kurucu ortağı bu etkinlikte olacak. Aynı zamanda Türkiye'den yine teknoloji anlamında öne çıkan liderler de yine bu etkinlikte olacak. Startuplar var açıkçası. Pek çok farklı burada konu ve konuklar olacak. Şimdi şöyle yapalım, hemen isterseniz gelin bu Bakü Convention Center'ın içine girelim ve Emerge Innovation Summit'e hep birlikte katılalım. Azerbaycan'ın en önemli inovasyon zirvesi bölgenin dijital ekosistemine katkı sağlayacak dünyanın birçok ülkesinden binlerce teknoloji meraklısını bir araya getirdi. Zirvede inovasyon ve teknolojinin iş dünyasına dokunuşu tüm açılardan ele alındı. Emerge İnovasyon Zirvesi'ndeki konuşmacılar çok dikkat çekiciydi. Apple kurucu ortağı Steve Wozniak, Shazam kurucusu Chris Barton ve Tesla kurucu ortağı J.B. Straubel gibi teknoloji dünyasına yön veren birçok isim etkinlikte sahnedeydi. Görünen o ki teknoloji alanında Azerbaycan'ın adını daha çok duyacağız. Ve herkesin merakla beklediği an geldi. Apple'ın kurucu ortaklarından Steve Wozniak deneyimlerini aktarmak için sahnedeydi.
And I actually modified a little typing away to a faraway computer on the ARPANET. There were only 6 computers on the ARPANET, but I could log on.
Apple'ı kurmak için yola çıktığı arkadaşı Steve Jobs hakkında konuşan Wozniak'ın yapay zeka üzerine anlattıkları dikkat çekti. Wozniak, yapay zekanın dizginlenemediğinde gerçeği manipüle edebileceğini belirtti. Startup girişimcisi gençlere de önerilerde bulunan Wozniak, anlaşabileceğiniz kişilerle bir araya gelin. Ekibinizde hem mühendis hem ürünü ticarileştirebilecek hem de pazarlamadan anlayan kişiler olsun önerisinde bulundu.
Şimdi konferans salonundan çıktık. Hem açılış konuşmacıları hem de Steve Wozniak gerçekten çok önemli bilgiler paylaştı. Tabii inovasyon zirvesi demek ne demek? Startuplar demek. Çünkü yenilikçi fikirler startuplardan çıkıyor ve burada da startuplara önemli bir yer ayrılmış. Yaklaşık 50 ile 100 civarında bir startup sayısı var. Dünyanın dört bir yanından katılan startuplar olduğunu da söyleyebiliriz. Hem Avrupa ülkelerinden hem de Türkiye'den gelen buraya startuplar var. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Acaba startuplar inovasyon zirvesine hangi yenilikçi fikirleriyle gelmişler? Hep birlikte keşfedelim. Hemen kendilerinin yanına gidiyoruz.